Sor Çağrı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Piggy oynuyoruz. Özlediğinizi düşünüyorum Piggy'yi. En son 2022'de çektim galiba.
Çüş.
Evet, yanımızda Kerem, Eymen ve Çağrı var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bu arada
Çağrı bu arada benim kuzenim.
arkadaşlar, Çağrı Eymen'in kuzeni.
Artık Roblox videolarına katılıyor.
Roblox videolarına artık gelecek arkadaşlar o.
Ama olmayabilir. Başka bir yerde.
Bir de Kerem'i tanıyorsunuz zaten. Kerem, sende niye don yok?
Evet Kerem.
Sadece Kerem'de niye don var?
Nasıl?
Kerem, baksana kendine. Donun var bende sadece. Lan videodakiler gördü neyse ya. Full donun var bende. Böyle arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz mu?
Arkadaşlar burada mor anahtar ben aldım.
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz mu?
Yeşil bende.
Yago'yla ve Hero'yla bir video çektiydik en son. Oğlum Kerem oradan değil. Ben sen gel bizden. Kerem'in tipe bak ya. Kırmızı anahtar aldım. Hadi ben kaçar.
Ben şu an.
Piggy nerede?
Arkadaşlar mor anahtarın yerini bilen var mı?
Kanka mor anahtar işe yaramıyor.
Efendim?
Kanka dikkat.
Ha.
Ölme.
Senin peşinde. Senin peşinde.
Evet.
Gel şuradan geçelim.
Gelin buradan atlayalım.
Bu arada Piggy oynamamızı özlediyse.
Gelin gelin.
Sen konuşana kadar adam seni aldı aldı.
Yo, ben ölmedim ki, Kerem öldü. Hatta ben öldürdüm Kerem'i direkt.
Ya ben zıpladım ölünce. Karşıma bir anda çıktı, zıpladım.
Arkadaşlar yeşil neyle? Yeşil neyle hızlı söylüyorum.
Kanka yeşili açtık biz, yeşili açtık.
Arkamda Piggy.
Ya yeşili ben açtım.
Yeşil açtım.
Mor açıldı mı? Bende mor anahtar var.
Mor gerek yok kanka. Silah açıyor ya.
O gereksiz anahtar.
Nereye açıldı?
En son arkadaşlar, en son çoklu Piggy'yi Hero ile ve Yago ile çektiydik. Hatırlayanlar.
Bilir. Bilir.
Yok.
Ben anahtar kodunu ver. Ben girerim.
Gel gel anahtar.
Sen verebilirsin.
Geliyor geliyor Piggy burada, benim peşimde Piggy. Ölüyordum lan.
Kanka ben şunu mor anahtarın yerine koyayım.
Tamam. Ben koyarım. Sen mor anahtarın yerine koy, ben alırım.
<gasps> Dur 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 dur. Unuttum ya. Oğlum oynamayalı unutmuşuz ya.
Tamam. Al sen onu.
Şu an dünyanın en riskli işini yaptım bu arada. Kesinlikle en riskli değil. Ama ben en riskli diyorum çünkü benim kafam 1
Oh, oh. Geliyor.
Yok.
milyon. Ya 1 milyon kesin.
Tahtayı koymadınız.
Ya biliyorum, ben başka bir şey yaptım.
Dibimde.
Ne? Ne yaptın ya?
Bu bug yaptım. Anlayan bilen bilir. Yaptığım bug'ı bu arada bilen bilir.
Sen hiç videolarında yaptın mı?
Evet. Hayır hayır, Piggy oynayanlar bilir ya. Bu bölüm ilk bölümü bitirmişler bilir.
Ben de
Arkadaşlar duvarın arkasından hani açılıyor ya. Kim öldü bu arada? Çağrı ölmüş. Aga be.
Çağrı gitti. Yesele. Evet.
Ben gazlı olarak yardım edeceğim.
Eymen okumaya başladı. El Fatih.
Ben size hayalet olarak yardım edeceğim.
Onu nasıl yapacaksın? O zaman Kerem de yardım etsin.
Şu an ben de geliyorum zaten.
Size de yardım edeceğim.
Mavi anahtarı çık, mavi anahtar.
O şeyi ne yaptın sen?
Çin Hancı yaptım.
O anahtarı,
Ne olacak?
Tahta buldum, tahta.
Aykiş gördüm seni.
o anahtarı nereye koydun diyorum.
Tahta gel gel.
Mavi.
Anahtarı değil, o çilingir anahtarı ne?
Ben ne bileyim, dur bir şundan kurtulayım.
Tamam benim peşimde, benim peşimde. Ben aldım.
Bir anahtarı dedin.
Hani İngiliz anahtarı.
Oğlum koş yukarı. Yardır yukarı kanka.
Orada
Yardır yardır.
sarı anahtarla işinizi bitirdiniz mi siz?
Evet.
Ben size Piggy'nin nerede olduğunu söylerim.
Oğlum açmaya gerek yok ki, ben açtım onu.
Turuncu anahtar,
Üst kata geliyor.
turuncu anahtar kimde? Turuncu anahtar kimde söyleyin.
Bilmiyorum, bende yok, anahtar yok bende.
Ben de.
Tamam, kimdeyse Bodrum'a gelsin.
Aşağı düştü Piggy.
Geliyorum.
Piggy aşağı düştü, şanslısınız.
Oğlum ben aşağıdayım.
Bana ne oldu lan? Bana bir şey oldu zaten.
Heh, tamam.
Şunu almam lazım. Tamam ben şeyi açtım. Kanka bitirdik bitirdik. Bitirdik.
Ha.
Tamam.
Bende bitirecek parça var.
O da beyaz anahtar.
Beyaz anahtar lazım.
Yo.
Beyaz anahtar.
Bitirecek bir parça var. Beyaz anahtarı ben aldım.
Tam beyaz anahtarla açın, sonra kaçın. Ben rahmetli olarak kaçacağım.
Bu arada kolay kolay oğlum ya. Ez ez. Ben bunu speedrun'ı bile yapmıştım.
Ben.
Tamı tamına 4 dakikada bitirdim. Goodbye.
Goodbye. Ne oldu?
Oğlum çok güzeldi lan.
Çok da önce içelim.
Şimdi ikinci bölümü oynayalım.
Şimdi hain oynayalım. Şimdi hain oynayalım.
O zaman ben şeye çıkıyorum, belki ben veya sen olurum. Hı, Çağrı. Ben buraya belki ben olursam sen bilirsin ve sen olursun. Ve ben
Kanka arkama yastık versene. Oradan. Yastığını. Lan ne yaptı?
Hain değil.
Ay.
Bütün ses düzeyini bozdun. Ne yaptın o yanında sen? Verdiniz mi ayna?
Ben verdim.
Bu arada söyleyeyim, hain olan kişi Piggy tarafından yine de öldürülebiliyor.
Ne diyorsun?
Ay birinci bölümde olmuyor iş.
Hello egg
Birinci bölümde olmuyor iş.
Olmuyor mu?
Evet.
oluyor.
Olduğunu biliyorum.
Biz niye birinci bölüme geldik yine?
Vallahi olmuyor. Biz geçen bug'ın şeyini çıkarttıydık kuzenimle.
Kanka biz niye birinci bölüme geldik yine?
Biz lan harbi niye biz birinci bölümdeyiz? Lan kafam yandı. Ne yaptınız?
Bence Alperen hain.
Vallahi bana Kerem gibi geldi çünkü sevindi.
Gerçekten Kerem biraz sevinç hareketi yaptı.
Hat.
Aslında evet, Kerem de biraz sevindi. O da olabilir.
Aynen. Ama ben yine de
Lan video başlayalı sesim çıkmıyor.
Burada önce
çünkü sensin.
Ne alakası var ya?
Piggy başladı arkadaşlar.
Belki var.
Aa burada. Peki burada, peki burada.
Siz Piggy çekin kanka, ben şey yapacağım. Açacağım şurayı. Açarım kapıları, hazırım. <gasps> Lan açamıyorum. Tamam açtım.
Yeşil anahtar gereksiz.
Niye açmadın mı?
Açtım. Kırmızı anahtarı aldım.
Anahtar bende.
Ben yine bug'ımı yaptım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben de Eymen şu an yüzsüz.
Arkadaşlar mor anahtar bir tane kasa açıyor. Mavi anahtar kimde?
Arkadaş
Aa!
Mavi anahtar kimde?
Katil Kerem, katil Kerem bıçağını gördüm. Katil Kerem.
Tamam.
ben saniye biliyorum.
<clears throat>
Ekranından mı baktın?
Ekranıma mı baktım?
Bu itiraf etti, itiraf etti, itiraf etti. Yemin ederim itiraf etti.
Evet.
Aa, Kerem katil. Abim belliydi çünkü zaten. İlk bir sevindi. Ben kuzenimle şeyini çıkarttığımız olayın şeyini yaptı. Sevincini yaptı.
Ben Piggy tarafından yakalanabiliyor muyum şimdi?
Bana
<gasps> Aa, ölmedim, ölmedim. Kanka bende bir şeylik var, ben ölmüyorum galiba hiç.
Kanka zaten tahtayı...
Keşke onu yapmasaydım.
anahtar var.
Ben öldürülebiliyor muyum Piggy tarafından?
Onu bilmiyorum işte. Biz eskiden kuzenle şeyini çıkartıyorduk onun. Şu an hala var mıdır? Merak bilmiyorum.
Ha, ben yardımcı katil oldum.
<laughs> Eymen. Eymen sana yardım edeceğim. Sana yardım edeceğim. Kerem yukarı çıkıyor.
Mavi anahtarı aldınız mı?
Oğlum sen katil değil misin? Ne işine yarayacak?
Kanka yarar benim işime.
Bir şey söyleyeyim mi? Kanka anahtarları çalmak yok ha. Kilitlemek için.
Ha, ben yardım ediyorum size. Neyin kafasını yaşıyorum, Piggy'nin sopasını gördüm.
Lan daha demin yardımcı katil değil mi? Ne oluyor lan? Daha demin yardımcı katilim demedi mi lan bu?
Evet. Öyleyim.
Dünya.
Eymen işe yaramıyor. Bırak yeşil anahtarı.
Kanka ben zaten başka bir anahtar arıyorum.
Çekicin yerini açtım.
Bir tane daha var. Bodrum'da onun yeri. Bir tane daha var. Onun yeri bedroom. Oğlum.
Bodrum.
Bodrum. Bedroom.
Seni
Kanka kanka.
Kod bende.
Lan.
Ya.
Oğlum hain.
Ay.
Hain Eymen çıktı.
Ama bana bıçak geldi.
Lan iki tane mi hain var?
Tam tekrar ne zaman aynı oynayalım bence. Çok eğlenceli oluyor.
He.
Oğlum iki tane mi hain var?
Kanka vallahi ben hiçbirinizi öldürmedim.
Ye, oğlum senin elinde bıçak gördüm ben.
İstasyon
Benim. Kanka ben bıçağa dokunmadım bile.
değil. Arkadaşlar istasyon değil.
Tamam dedik zaten, dedik.
İstasyon.
İstasyonda o sırada istasyonda hiçbir şeyin yerini bilmeyen ben.
O zaman bilmiyorsun hocam. Benim videolarımı izle o zaman.
Senin videolarını izliyorum arkadaşlar.
Tamam biliyorum. Bu marketli şey değil mi?
Evet. Oğlum bu market değil, market değil bu. Şey be.
Var mı?
Böyle değişik bir şey. Böyle Roblox'ta bir oyun var.
Ya bak ben hain olmayayım. Hain olsam da yardımcı hain olurum anca.
Yardımcı hain. Kerem'in bulduğu sözler.
Başka mı?
Yardımcı hain.
Başka bir canavar
Silah alamazsın yakınla. Oğlum ne diyor bu?
O sırada benim canavara uyguladığım tarife.
Kanka ben şey aldım. Turuncu anahtarı aldım. Anahtar. Aa burada şey var.
Ana asite düşünce ölüyorsunuz arkadaşlar.
Unuttum mu lan? Videolarımı. Ya her şeyi videoma bağlıyorum ya.
2 dakika bir gol.
Çekicin yerini buldum. Çekicin yerini buldum.
Hop.
Kim öldü?
Ben ölüyordum. Çağrı öldü. Ben ölüyordum.
Ha, asite düşünce ölüyorum ya.
Şeyi aldım ben.
Eymen görmedim.
Şey var bende.
Arkadaşlar Eymen de gitmiştir, rahmetli oldu.
Eymen de.
İkimize de El Fatiha.
Ay yazı.
Göremedim. Eymen'in gittiğini ben gördüm. <clears throat> Bende çarkı var.
Sen beni takip ediyordun.
Oğlum herkes gitti galiba. Sadece Kerem kaldı.
Kerem bir de Alperen.
Ya!
Bir de
Esvin Esvin. <laughs>
Aa ben haini buldum. Nero.
Alperen zaten oyun bitti.
Aynen işte. Oyun bitti.
Lan oğlum ne kolaydı lan.
Söylemedim.
Haini hiç sevmedim.
Ben de onu düşündüm çünkü bak ben zaten okudum.
Bak ben hain olduğumda seni öldürmüyor muyum gör.
Siz o
Elimde bıçakla gezeceğim.
Silah alırsam ne yapacağım? Zo.
Aha, silah alamaz.
Orada repliği okudum masumun. Oradan beni anlamışsınızdır. Daha sonra
<laughs>
güvendim.
Sanırım biz videoda olduğumuzu tamamen unuttuk.
Çünkü sen neredesin okudun.
Hain yok.
Hayır, videodayız hala.
Hain yok.
Sen bana bırak o işi.
Nasıl seçtin haini lan?
Arkadaşlar bu arada Kerem katil. Lan kim vurdu?
Ben şey yaptım.
Kerem neredesin?
Ben de diyorum ne oluyor la?
Ben rahmetli olacağım galiba.
Kerem sen neredesin?
Kerem katil bu arada.
Niye söyleyeyim nerede olduğumu?
Nerede?
Niye söyleyeyim nerede olduğumu diyor. Aa dur dur ben bulurum. Kanka bana versene silahı.
Tahtayı buldum. Tahta bende.
Kanka ben ama korkum sana sıktım ya.
Hayır hayır Kerem geliyor, Kerem geliyor. Eyvah.
Bana doğru gel.
Kerem ölmüyor. Kerem ölmüyor Piggy'den.
Aa, ben de daha önce ona sıktım.
Kerem ile mi lan?
Kanka vallahi bana hiçbir şey olmadı.
Ona sıktım. Gördünüz mü? Sıktım ben onu.
Arkadaşlar ben daha... Ya hain Kerem arkadaşlar.
Abi zaten biliyoruz.
Şimdi de şey çıkar. Şimdi de Çağrı çıkar kanka.
Aha. Ben öldürdüm herkesi.
Öldü mü?
Ne oldu?
Biliyorum. Daha çok hain çıkacak.
He.
Beni ne?
Galeri mi seçiyoruz? Ne yapıyoruz?
Orman değil arkadaşlar, orman. Orman.
Oğlum teker teker bütün mapleri bitireceğiz mi?
Evet.
<laughs>
Vallahi ben hiç kaçamamıştım.
Başla.
Arkadaşlar hain değil.
Hain bu sefer bizi değil ağacı kesecek herhalde.
Kanka bu sefer net hain Çağrı olacak bu arada.
Ağacı kesecek herhalde.
4 x later. Sonra o canavarlar onlar bizim arkadaşlar.
Sanırım o canavar. Onlar bizim arkadaşlarımızdı.
Ha Kerem sus.
Solda belki biraz dinlenmeliyim.
Ben Çağrı'dan şüpheliyim gerçekten çünkü gülmeye başladı.
Lan dakika bir gol bir ya. Benim gözüm.
Dakika bir gol bir.
Bu sefer ben değilim.
Bu sefer Çağrı olabilir ha. Biskut Porowle.
Ama gerçekten o Çağrı bana gösterdi.
Bismillah.
O hain değilmiş.
Kesinlikle Alperen.
Kanka pi. Kanka pi.
Ben değilim, ben değilim.
Ben de değilim.
Aa gelin burada şey var. Çekiç var.
Kerem yine sen çıkarsan ama yani.
Biri gelsin buraya.
Vallahi yeter.
Çekiç ve şey var. Çekiçle açtım burayı.
Tahta var bende.
Aa, Kerem beni takip ediyor. Kerem.
Hayır
Kerem.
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 vallahi ben değilim.
Ölürsem Kerem'in suçu.
Vallahi ben değilim. Vallahi ben değilim. Gel ekranıma bak.
Ya ekrana bakmak yasak oğlum ya.
Ben değilim.
Hayır. Eyvallah.
Suçlamayın beni.
Biz seni mi suçluyor?
Tahtanın yerini bilen var mı?
Ulan ben oradan sıçtım ha.
Yemin ederim bilmiyorum.
Oradan tahtadan tahtaya atladım, düştüm lan.
Dogi gel lan.
Kerem korkutuyorsun beni.
Dogi gel lan.
İçinden geçtim.
Yardım edin. Help me, help me lütfen. Yardım edin. Öleceğim. Dur. Kaç kanka. Kurtulduk, kurtulduk, kurtulduk.
Alperen hainsin, biliyorum seni, hainsin.
Ne NPC işte.
Lan beni takip ediyor bu Alperen.
<laughs> Dedim birisi işte.
Aa bıçak bıçak. Sokacak şimdi.
<laughs>
Sokacak.
Ya!
Sok.
Ya ne vuruyorsun?
Lan! Lan neden geldiğini söylemiyorsunuz.
Ben daha önce arkanda.
İki pigi var kardeş.
Sen geri kaç kanka, arkana bakma. Arkanda.
Kanka öleceğiz biliyorsun.
Arkanda hala seni takip ediyor. Fake at.
Lan nasıl?
İkisi de tam arkanızda. Onu yavaşlat bir şekilde arkasında Granny var.
Granny ne alakaysa.
Aa!
Dışına çık.
Ya oğlum biz kovalamaca mı oynuyoruz lan?
Artık
Kanka vallahi sen onu kovalıyorsun. Piggy seni kovalıyor.
S C C C C C C C C.
bastı topla.
Ben Alperen demedim mi? Alperen demediysen benim pisim var.
Alper.
Artık başka bir şey mi oynasak?
Evet arkadaşlar, şimdi birisi daha bulduk.
Aa.
Şaka yapıyorum kanka, şaka.
Başka oyun değil.
Alperen
Başka bir katil.
tahmin yapmış Çağrı.
Okul değil, okul. Okul. Bak.
Aa.
Anne.
Kaçırıyor.
Artık başka bir katil mi oynasak?
Başka bir katil mi oynasak mı? Kerem git. Allah Allah.
Neyse. Burası Gerörge Pigi'nin en son görüldüğü yer.
Yener.
Söyleme oğlum.
O seneydi. O ses Türkiye.
Zin.
Bence Eymen hain.
O neydi ya? O sen neydi?
Ya çek şu ayağını.
Bence hain Eymen.
Hayır, buradan çıkmam gerek. Nasıl geldin zaten?
Buradan Irakmam gerek kanka.
Buraya bırakmam gerek.
Hayır, Irakmam.
Niye? Kısmam.
Çabuk bombalar düşüyor, çabuk kaçırın.
Bak. Böyle niyetine.
Kimi neyi? Bombalar düşüyor, çabuk kaçırın. Kimi neyi? Bombalar düşüyor, çabuk kaçırın. Hatırlıyor musun kanka?
Arkadaşlar ben hain değilim kesinlikle. Yine bence Kerem. Yine bence.
Bence de. Ben bir çağrıyı test edeyim dedim.
Lan Piggy yine bir şey başıma düştü.
Kaçmadı bu çağrı. Belki çağrı Piggy'dir.
Piggy yine bir şey benim başıma düştü.
Aferin ona. <laughs> Allah ne diyeyim. Kanka sen acı çek, biz burada şey yapacağız. Anahtarla bir şeyler açacağız. Aç şurayı. Açın şurayı, ben oyalayacağım.
Açtım bile.
Eşya aldın isterseniz. Kanka Eymen öldü mü lan sen? Lan!
<laughs> Öyle trollerler adamı.
Kimmiş Kerem? Kerem mi?
Evet.
Çakal Kerem.
Kerem Kerem.
Aa, daha Eymen ölmemiş.
Eymen ölmemiş mi?
Evet, Zortingen.
Kerem artık.
Zor oldu.
Kerem sana ne oldu? Niye gitmiyorsun?
Bak bir sonrakine net ben oldum.
Lan bu Piggy niye benim peşimde?
Kerem oğlum sen nasıl Biri geldi mi?
Lan bu kim?
Kerem ölüyor. Kerem ölüyor.
Videoya konuk geldi arkadaşlar. Ben arkadaşlar değişik bir iki şey bir sıkıntı oldu. O yüzden